Sen hiç konuşan şehir gördün mü? Sarp dağların arasında gizlenmiş Anadolu hazinesinin sandığını açtın mı hiç? Peki ya heyecan? Özgürlük? Macera? Tarih? Kültür ve inanç? Hangi coğrafyada kenetlenip can kardeş olmuş? Munzur'un öyküsünü Munzur'un kendisinden dinledin mi? Bakir bir dua ile asırları devirmiş ama yıkılmamış kalelerin sarmaş dolaş sevgili halleri hangi aşka nasip olmuş? Sen yürüdükçe Hititler, Bizanslılar, Selçuklular ve diğerleri adım adım Takip edecek seni. Farklılıkları farklı yerlerde değil. Aynı yerde yaşatan kaç tane şehir bilirsin? Yaradan milyonlarca motifi tek coğrafyada cem etmiş. Yaradanın cemini gördün mü? Gümüş kapının ardındaki efsaneyi keşfetmeye hazır mısın? Beni gözlerin kapalı dinleme. Aç gözlerini ve gözlerimin içine bak. Benim adım Tunceli. Bin yaşındaki dereyle bir yaşındaki kuzunun kaderini birleştirmiş topraklardasın. Derin bir nefes çeksen külümür çayı coşacak. Peri suyu duyacak sesini. Elini havaya kaldırsan, Pertek Kalesi alacak selamını. Munzur Dağı, hoş geldin diyecek sana. Bakma yaylalarımın yeşil, ağaçlarımın yapraklı olduğuna. Kaldır başını gökyüzüne, zirvemdeki kar serinletsin yüzünü. Şimdi çevir yüzünü düzgün babaya ve onu can kulağıyla dinle. Palmoru yüzelerini şelaleleri taar çayını anlatsın sana. Pir Sultan Abdal'ın sesine kulak ver. Cami'lerin oh God, oh cem evlerinin ya Türbelerin ...ihtişamlı ve anlayışlı komşuluklarına tanıklık et Doğal göllerimde serinlemek mi istiyorsun? Hadi çekinme Özgürsün, doğalsın burada Benim kadar yaşlı değilsin Gençsin sen maceraya adrenalin de katmak istersin şimdi. Dalgalara meydan oku. Rafting seni bekliyor. Ya da zirvelerimde kayak yap. Rüzgarı yara yara mutluluğa doğru. Tırmanabilirsin yüce dağlarıma. Her susadıkça avuç avuç su verecektir. Derelerim, şelalelerim sana. Susadıkça iç Huzur Vadisi Milli Parkı'ndaki yaban hayatı neler anlatacak sana neler? Sana ters ters baktığını düşünme. Ters lalidir o. Saygıyla selamlamak istemiştir misafirini. Kırmızı benekli alabalıkla tanış istersen. Tunceli sarımsağını. Yüzlerce çeşit endemik bitkiyi, yeşil ve mavi'nin ölümsüz sanatını göstersin sana. Binlerce yıl yaşındayım diye, yaşlıyım, yorgunum zannetme beni. Güçlü yatırımlarımı, modernleşen yüzümü. değişen ve büyüyen yüzümü izlerken hayranlığını gizleyemeyeceksin. Sen bitmeyen zenginliğimi gördün. Sarp dağların arasına gizlenmiş Anadolu hazinesinin sandığını açtın. Maceraya, unutulmaz bir yolculuğa. Tarih ve kültüre, yaban hayatına, medeniyetlere, inançlara ve tüm doğal güzelliklerime tanıklık ettin. İyi ki geldin, iyi ki tanıştık, iyi ki kucaklaştık. Beni gözlerin kapalı dinleme, aç gözlerini ve gözlerimin içine bak. Benim adım Tunceli.